Merhaba arkadaşlar, Dual oynuyoruz bugün. Ee, yanında Alekler var. Onun mikrofonu yok, konuşamıyor, hemen başlayalım. Aa, buradaki mağarayı unutmayalım Ali. Hızlı bir giriş oldu. Ağaç yok ki burada. Biz nasıl şey yapacağız Ali? Gel gel, beni kaybetme bak. Pişman olursun. Aa, burada lav buldum bak. Bir sürü de mağaramız var. Ali oğlum nereye gidiyorsun lan? Gel oğlum gel ya, o adam boş ver bak, arkandayım, arkana gel. Oğlum arkana baksana. Bak buradayım, burada. Gel. Boş ver oğlum o adamı ya, o gitsin, boş ver. Biz mekan yapacağız, kale yapacağız. Bu arada bu oyunda yirmi kalp can var. Ee, bir yerlere falan düştüğünüzde böyle yarım kalp canınız gittiğinde e, full olsa bile şeyiniz, nasıl desem, yani aç, açlık barınız full olsa bile canınız yükselmiyor. Öyle bir kötü şey var. Evet, ağaç bulduk. Direkt madene gideceğiz. Ağacımızı bulduk, hemen keselim. Bizim adam da karşıda ata dayıyor. Bu arada sürüm bir nokta sekiz gerektiriyor. Ali iki tane ağaç kes yeter. İki tane yeter bize. Madene gideceğiz ya. Dur bekle, keseyim şunu. Heh, tamam. Gel gel, burada maden var. D. Vardı. Gel gel burada. Yok lan, o değilmiş. Gel gel. İlerlerde lav falan vardı. Onların yakında falan vardı.
Her yerde de su var ya. Kova yapmamız lazım aslında. Biz bu gölde canlandık zaten. Galiba. Büyük ihtimalle öyle. E bir tane bulalım o zaman ya. Gel gel Ali. Yan laga girdi. Ah, gel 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 gel. Lavımız da var bir güzel. Salak niye öyle atladın? Canın gitti şimdi. Dolmayacak da. Dur bekle ben kapatırım. Küçücük lav birikti anasını. Dur bekle, crafting table yapıyorum. Oğlum dikkat et lan. Canın çok azaldı. Bakayım. dört kalp canın gitmiş. Yok iki kalp pardon. Hemen kazma yapıyorum kendime. Burası gizli bir yere benziyor. Şu crafting table'ı alalım da sonra sorun yaratmasın. Ağaç eksik geliyor sonra. Hadi kanka basalım bunu. Hmm. Tehlikeli olmak lazım. Oo gel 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 gel. Oğlum şu kömürleri alayım da videoda karanlık gözüküyor, sonra video berbata gidiyor. Ali kömür topla azıcık. Neyse bu kadar yeter ya. Ebesinin şeyi kadar toplamaya gerek yok. Normalde ben görüyorum da siz görmezsiniz. Yani videoda karanlık gözükür diye ben yine de önlemi alayım. O burada güzel demir çıktı.
Bir kere devam edince gerisi de geliyor ya. Genelde kömürle şey yan yana oluyor. Demir, iron yani. Bu da çok. Sen o taraftan git, ben bu taraftan gidiyorum. Bu mağaradan iyi demir çıktı arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. otuz abonede intro çekilişi. Söyleyeyim yine. Abone olmuyorsunuz, <laughs> adamı delirtiyorsunuz. Ali Ekber, Ali Ekber'den piç gülüşü geldi. Ulan ananı bacını kananı kızını elinden öpeyim. Ali sen topla. Oğlum daha şey vardı lan. Harbi bak. Daha vardı gibi geliyor maden. Maden bayağı var burada. Ali gel oğlum bir göz atak. Ali Ekber buraları sömürmüş anasını. Al işte sömürmemişsin oğlum bunları. Hepsini al. Kova yapacağız, lav bulacağız daha. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Sizi de çoğaltayım şöyle. Buradakilerine baktın mı? Bakayım buralarda vardır ya.
A Q N seksen sekiz Ali. Oğlum çıkalım hemen şuradan ya. Kötü gelmeye başladı artık. Tüm demirler bitti gibi geliyor bana. Tamam, ben çıkışı buldum. Onun, onun lan o, ya tövbe tövbe, vallahi söveceğim ya. O kadar can gitti şimdi ya. Vallahi billahi söveceğim. Oğlum Ali. Ali oğlum. Sen ölmek <laughs> üzeresin lan. Ali gel gel. Gel madeniz. Gel madene ev yapacağız. Gel gel. Gel oğlum ya, adamlar geliyor. Tehlikeye atmaya gerek yok. Gel, neredesin? Gelsen oğlum. Oğlum adamlar gelecek, senin canın da az. Dolmuyor, dolmuyor zaten canlar. Gel oğlum ya, boş ver. Aa, burayı ev olarak yapalım. Gel gel. Tuzak yapamayız çünkü redstone yok. He lan, o olabilir ha. Oğlum adamlar böyle gelsin. Tam şu kapıya geldiklerinde aa bu var ya bu. Aa, benim kafamın üstündeki. Onu şey yaparız ha. Benim kafamın üstündekini dökeriz böyle. Dur şimdi crafting table'ı koy koyuyorum. Yap hemen furnace'ını. elli abonede çekiliş var gençler. Katılmayı unutmayın. Size söyleyeyim. Oha, Ali'ye bak, kırk tane bulmuş ama. Benimkine dalan mı oğlum? Oğlum sakın üstümüzdekilerini kırma lan. Bu ne anasını? Hepsini bir anda düşürecek taktik bulsak var ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videoya. Kesmek zorunda kaldım. Duvar geliyor. Bu duvar gelince kaçın beyler. Ali, oğlum ben tam set olmadım lan. Bana kılıç da lazım. Kazmayla geziyorum şu anda.
İki dakika şurada bir bekle. Hemen kılıç yapayım kendime de. Ben buradan sonrasını en iyisi müzik mi koysam ya? Bilemedim ki şimdi. Müzik koyarım. Buradan sonra tabi. Belki de koymam. <laughs> Sessiz geçer. Şunların hepsini çakmak taşı yapayım da. Allah Allah Ali. Al şunları. İki tane bana, iki tane sana. Yosunlu taşı ne yapayım ben ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar duvar çok büyük. İnanılmaz büyük hem de. Şuna bak ya. Evet. Ee, yemek. Yemek ben hemen keseyim şuradan. İnek keseceğim. Kılıç bir an, kılıç var ya bir an enchantlı gibi gözüktü ha. Tabi bana göre. Hadi Ali hemen gitmemiz lazım. Arkadan ses gelmiyorsa iyidir vallahi ya. En iyisi buradan sonrasında müzikle devam edelim. Edelim. Daha doğrusu görüşürüz. Tamam, tamam. Tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Aha bir şey mi kırıldı lan? Oğlum bir tane diamond şey var mı demirin?
Oğlum kafalık yok bende ya. Oğlum kafalık yok, kafalık. Bende kafalık yok. Geliyor mu sesim? Camtasia'dan dolayıdır. Oğlum iki tane daha yok mu? İki tane daha yok mu? Ali nereye gittin oğlum? Hemen de kaybolmuş çocuk.
Hadi.
Bir tane daha lazım. Bekle anne. Şu bitsin.
Bak şu an
Ya bir banyo yapacağız altı üstü ya. Ali gel kum şey yapak, tuzak yapak, tuzak. Allah'ım yarabbim ya. Ya anladık anladık anladık. Yapacağız. Açmıyoruz. Ali dokunulmaz olacağız. Altta adam var.